Evet arkadaşlar, bugünlük sizlerle beraber Villager Go Viral oyunu oynuyoruz. Bu oyun ünlü, biliyorsunuzdur. Ama ben ilk başta bu oyunu kasmıştım. Yani düşünmemiştim video çekeceğimi. Videonun içinde video çekeceğiz. O zaman video çekmeye başlayalım. Hadi ya Allah bismillah. Evet.
Onu nereden açtın? Hiç random mı?
Evet. Yapma. Oğlum bir dolmuyor ki ya. Evet, şu an videodayız. Oo, taramalı tüfek geldi. Şaka. Öyle bir hızlı basıyorum ki tablet sallanmaya başladı. Dur. Çok hızlıyım. Oğlum ben neden bu kadar hızlıyım? Elim yoruldu. Bayağı bir elim yoruldu. Arkadaşlar kardeşim osurdu. Lan. Oğlum bu da olmaz ki ya. Şu an ben taramalı tüfeğe bağladım. Ama o kadar da değil. Az önce daha da çok hızlı atıyorduk. Bir şeye bakacağım lan.
Yallah ya baby. Hadi lan. Aa, otomatik basıcı vardı. Ben her yer dop dolu, başka bir yerlere basıyorum. Yapma. Arkadaşlar kardeşim osurmuş. Kardeşimin adı da Çınar. Bak. Oğlum bitmiyor ya. Çok sinir oldum ben. Bu arada tekte 7584 7584 lira kazanıyoruz. Tek dokunuşta. Hala hala Madrid.
Bak.
Çınar hadi topla.
Gelin bir öpeyim benim canlarım.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Şimdi bugün 1 Mayıs okul tatil değil mi? Evet.
Sinemaydı.
Okula ne zaman gideceksin? Yok, yarın gideceksin. Yani yarın da dünü öğretiyorum ben sana. Bugün tatil olsun. Okula ne zaman gideceksin?
Yarın.
Yarın. Ne zaman okuldaydın? Dün. Anladın mı? Bak şimdi bugün tatil.
Dün okulda değildim.
Dün okuldaydın. Dün bugünden geçmiş olan gün. Yarın da bugünden gelecek gün. Anladın mı?
Anladım.
Arkadaşlar geldim.
Biliyor musun? Anladın mı benim oğlum?
Anladım.
Anlamadım ben.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar azıcık da dışarıda çekelim. Ha. Arkadaşlar bitmiyor.
Ben köpeği açıyorum köpeği.
Ne?
Köpeği açıyorum.
Köpeği ver bir bakayım. Açamazsın ki.
Hayır açıyorum açıyorum aç demiyorum.
He. Aa! Lan gitti.
<laughs>
Ya Çınar.
Ya Çınar!
Yardım ediyorum ayağımda.
Etme!
Eteyim sana. Vurmak zorunda değilsin.
Sen de yardım etmek zorunda değilsin.
Zorundayım.
Hayır.
Evet.
Az önce ne yaşandı bilmiyorum.
O terlikler koltuklara çıkmaz. Yerlere basıyoruz. Yerler pis.
Bitmedi. Bak şu an yarım
Hani ev nasıl olmuş?
Ne?
yaptık.
Güzel olmuş da topla da makine açayım.
Aa.
Toplamak yasak yok.
Ya.
Nadir'i öpmek yasak değil. Nadir'i öpmek yasak değil. Nadir'i
Ya Nadir öpmek yasak. Nadir öpmek yasak.
Nadir'i sinir etmek de evet, Nadir'i yasak değil. Nadir'i sinir etmek yasak değil. Nadir'i sinir etmek yasak değil. <laughs> Ya Nadir'i sinir ediyorum. Sinir, sinir, sinir. Nadir sinir krizi geçiriyor.
Bak Çınar, videodayım, seni dövmek istemiyorum.
Sinir. Sinir, sinir krizi. Sinir, sinir krizi.
Ya.
Sinir, sinir, sinir. Sinir, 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 sinir,
Oha oha oha. Lan ne yapıyorsun?
sinir, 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 sinir,
Ya ne yapıyorsun oğlum?
kriz, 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 kriz.
Aa. Yapma.
Sinir, sinir, krizi, krizi, kriz, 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 kriz.
Bu arada bu bilgisayar, laptop oyunu, bilgisayar oyunu olmadığı için tabletten oynuyorum.
Kriz, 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 kriz. Tövbe bismillah.
<laughs>
Tövbe bismillah. Kriz, kriz, sinir, kriz. Sinir, sinir, kriz, sinir.
Yapma! Bak korku Çınar. Yani sinir krizinden yanlışlıkla bahçeye geçtim. Çınar. Twerk atarsan var ya, seni bitiririm.
Ne?
Twerk atarsan seni bitiririm.
Bak bak bak.
Bana doğru atarsan bitiririm seni. <laughs> Arkadaşlar yardım edin. <laughs> Oğlum bak kendimi çekiyorum ben. Bak.
Arkadaşlar.
Ya Çınar çık. Ne yaptın?
Atacağım.
Oğlum.
Vek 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 vek
Böyle çık demedik.
Vek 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 vek.
Ya.
O videoyu bir sil bakalım adamı. O videoyu sil bakalım.
What might you use Swoop for? A mobile app that lets you make animated stories on the go. Go to our app.
Oha! <laughs> Ne oldu? Ne oldu oğlum az önce? Çınar baş belası oldu. Ne oğlum? Ne oluyor? Arkadaşlar bitmek yok. Devam. Bak telefon aradı.
Söyledim zaten.
Ne yapayım?
Nasıl kalkıyor getirir.
3 katını alıyorduk.
Bak bak.
Bak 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 bak.
Ya oha, girme artık şuralara. Hadi be. Ol artık ya. Hani maymun musunuz? Nesiniz?
Abime telefon şakası.
İçeri geçiyorum.
Telefon şakası yapacağım. İçeride şu an. Beni duymasın. Aman. Aman duymasın. <laughs> Ona şaka yapacağım. Benim abim şakaları sevmiyor. Sevmez. Sevmez. Şimdi telefonumu alayım. Bir saniye.
Amane amane amane.
Telefonumu aldım. Bu benim telefonum. Telefon şakası. Tamam tamam, şaka yaptım. Bu da size yaptığım bir şakaydı. Bu benim telefonum değildi.
Hadi be, hadi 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 la la minik çekiniyor.
Telefon gerçek telefon değil.
Ela fatinane ela ela le.
Tamam tamam. Şimdi gerçekten telefonumu alıyorum. Telefonum neredeydi? Arkadaşlar. Şimdi aldım telefonu.
Hadi be.
Şimdi abime şaka yapacağım. Telefon şakası. Arayacağım şimdi. Ona şaka yapacağım. Arıyorum. Bir dakika. Ben abim ne diye kaydettim ya? Beyni olmayan diye. <laughs> Neyse bu dediğimi duymasın. Düver düver. Beni düver abim. Düver düver. <laughs> Şimdi ona şaka yapacağım. Bakalım.
Arkadaşlar bitiyor sonunda.
Arıyorum. Arıyorum. Sessiz olun. Ses çıkarmayın. Gerçi siz ses çıkarsanız sanki duymuyor.
Oh.
Çalıyor. Hoş bu kim ya? Çalıyor telefonunu.
Ha, viral oldu.
Gizli numaradan kim arıyor ya? Alo.
Bakın ben kaç aboneyim.
Alo, merhabalar.
6 milyon abone.
Merhaba, kimsiniz? Alo, merhabalar. Ben klima servisinden arıyorum. İsmim Derya. Ha, buyurun.
Arkadaşlar Stumble Guys oynayalım.
Beyefendi, en son ne zaman klimanıza bakım yaptırdınız? Yıl her ay temizliyorum işte. Anlıyorum. Peki makyaj yaptınız mı klimanıza? Makyaj mı? İşte klima bakımı beyefendi. Makyaj falan yapın ona. Yani onun da bakıma ihtiyacı var.
Arkadaşlar Stumble Guys oynuyor. Yes, bakın. Bak. Bak. Aman ne?
Bunlar ne mamane? Bunlar ne oğlum? Canavar kamyon geldiler. Canavar abi bastı. Abi geldiler abi. Boş ver. Mane mane eşetullah mane. Bu ne oğlum? Kasıyor azıcık arkadaşlar. Özür dilerim. Bunlar ne? Gidiyoruz. Buralar ne böyle? Lan. Kazandım. Mal mı bu? Yani. O mal gibi davranmayın. Lan. Ya oğlum doğru düzgün oynayacaksanız oynayın. Bu çocuk kazan. Bak bu çocuk kazanacak, ben size diyeyim. Ya ne yapıyorsun oğlum? Ha, mal. Buradan helal. Zıpla tam zamanı be. Oyundan çıkmış zaten.
Arkadaşlar yardım. Yardım. Birinci belli. Bu ne oğlum? Birinciyim. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadar olsun. Like ve abone atmayı unutmayın. Bay bay.